Ayasofya'nın azabını kaldırın, size yakışır. Ayasofya Camii ibadete referandumla açılır. Önümüzdeki günlerde İstanbul'un fethinin yıl dönümü kutlanacak. Ancak her yıl olduğu gibi bu kutlamalar yine buruk bir sevinçle ifa edilecek. Fethe sevinemeyeceğiz. Çünkü yirmi dokuz Mayıs günü İstanbul'un fethinin beş yüz altmış ikinci yıl dönümünde Ayasofya yine müze olarak kalacak. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethettikten hemen sonra Ayasofya'yı camiye çevirerek ibadete açması fethin sembolü haline gelmişti. Ama maalesef biz torunlar olarak bu emanete sahip çıkamayarak kendi ülkemizin topraklarında olan bir caminin müze olmasına engel olamadık. Fethin beş yüz altmış ikinci yıl dönümü kutlamaları yine muhteşem organizasyonlarla tertip edilerek kutlanacak. Ancak gösteriler ne kadar ihtişamlı olursa olsun Ayasofya müze olarak kaldığı müddetçe bu topraklarda gerçek bayram havası olmayacaktır. O yüzden iktidarımıza yakışan en güzel tavır bu kutlamalarda Ayasofya'yı eski güzel haline, yani camiye çevirip halkımızın hizmetine sunmaktır. Bu hamleyi gerçekleştirmek iktidarımıza yakışır. Ayasofya bizim topraklarımızda yer alan ve ecdadımızın bizlere bıraktığı önemli bir emanettir. Sanki yaşanacak bu günleri basiret gözüyle görüyormuş ve kendisine malum olmuş gibi Fatih Sultan Mehmet Hazretleri Ayasofya ile alakalı şu vasiyeti yayınlamıştı. İşte bu benim Ayasofya vakfiyem. Dolayısıyla kim bu Ayasofya'yı camiye dönüştüren vakfiyemi değiştirirse camilikten çıkarırlar ve sahte evrak düzenleyerek mütevellilik hakkı gibi şeyler ister yahut onu kendi batıl defterlerine kaydederler veya yalandan kendi hesaplarına geçirirlerse ifade ediyorum ki huzurunuzda en büyük haramı işlemiş ve günahları kazanmış olurlar. Bu sebeple bu vakfiyi kim değiştirirse Allah'ın, peygamberin, meleklerin, bütün yöneticilerin ve dahi bütün Müslümanların ebediyen laneti onun ve onların üzerine olsun. Azapları hafiflemesin, haşr gününde yüzlerine bakılmasın. Ayasofya'nın tekrar ibadete açılmasıyla Türkiye olarak büyük bir vebalden de kurtulmuş olacağız. Eğer Sultan Fatih'in vakfiyesindeki bedduadan kurtulmak istiyorsak, İslam'ın küffar karşısındaki gücünü ortaya koyan en büyük sembollerinden biri olan Ayasofya'yı tekrar ibadete açmamız gerekir. Milletimiz bu zulmün bitmesini istemekte ve bir an önce çözüme kavuşmasını beklemektedir. Eğer Ayasofya ibadete açılırsa tıpkı merhum Menderes'in ezanı aslına çevirip şu an halkımız tarafından minnetle anıldığı gibi yine milletimiz takdirle bu gerçekleştirilenleri unutmayacak ve onları uzun yıllar hayırla yad edecektir.
İstanbul'un bin dört yüz elli üçte Osmanlı tarafından fethinden sonra fethin sembolü olarak derhal Ayasofya Kilisesi camiye dönüştürülmüş ve ilk cuma namazı bizzat Sultan Fatih tarafından yine burada kıldırılmıştır. Tam dört yüz yetmiş yedi yıl, yaklaşık beş asır cami olarak İslam aleminin gururunu taşıyan Ayasofya, bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz otuz beş yılları arasında sözde restorasyon çalışmaları nedeniyle halka kapatılarak o zamanlar laiklik, özgürlük ve demokrasi safsataları ile Batı'nın gazına gelen Bakanlar Kurulu'nun yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört ve yedi Taksim bin beş yüz seksen dokuz sayılı kararıyla müzeye çevrilmiştir. Hatta restorasyonun yapıldığı sıralarda Ayasofya'nın tekrar kiliseye çevrilmesi konusunda fikirleri bile ortaya atılmıştı. Fakat bazı sebeplerden dolayı bu fikir hayata geçirilemedi ve böylece fikri öne sürenler kötü amellerine ulaşamadılar. Bu hususta dünyadan da baskı gören Türkiye, Ayasofya konusunda bir türlü ciddi adımlar atamadı. Ancak ne olursa olsun dünya kamuoyunda oluşturulan bu baskıyı bertaraf edecek ve bu işi çözecek bir formül illaki vardır. Bu baskıları ortadan kaldıracak olan en etkili güç elbette ki milletimizdir. Ülkemizde yapılacak olan bir referandum bu işi çok kısa zamanda çözecektir. Şimdi biz torunlarına yakışan Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmuş bu şanlı ecdadımızın vakfiyesine sahip çıkıp onun bedduasına uğramamak için elimizden gelen tüm yetki ve mücadeleyi vererek dünyadaki baskılara kulak asmadan Rabbimizin inayetine güvenerek milletimizle beraber bu sorunu çözmektir. Bu millet ecdadın yadigarı olan, fethin sembolü olan Ayasofya'nın tekrar cami olmasına yürekten evet diyecektir. Çözüm oldukça kolay ve basit. Yeter ki bu sorunu milletimizle çözmek için adımlar atılsın. Ayasofya'yı çözüme götürmek sizden, emanete sahip çıkmak milletten, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.